İkimize bir mutlu son yazdım sonra. O evde seninle birlikte oturduk.
Orada Seyit de oraya.
Sustuk. Yanımda durdun sessizce. Burası sondu. Başka bir yaşamdı. Sadece biz vardık. Bana baktın. Mavi ve telaşsız.
Helal olsun sana.
Ben söylerken gülmedin mi? Alnımızda hasret var, ayrılık var demedim mi? Anlamazdın, anlamazdın, kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın. Dilerim ki mutlu ol sevgilim, ben olmasam bile hayat gülsün sana, günahım boynunda ağlayan bir çift göz bıraktın arkanda. La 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 la.
Sustuk. Başka bir yaşamda başka bir mutlu son. Biz bunu hak etmiştik. Hikayemiz orada bir yerde. Hep benimle olacak. Dayanabilmemin tek yolu bu çünkü.
Hadi.
Kalbim bomboş kaldı sanma, acılar geçer zamanla. Aşka tövbe demem ben, ölürsün sevince yeniden. Anlamazdın, anlamazdın, kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın. Dilerim ki mutlu ol sevgilim, ben olmasam bile hayat gülsün sana, günahım boynunda ağlayan bir çift göz bıraktın arkanda. La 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 la
Backside, elektrik.
La la la.
Ya arka arka arka. Bravo.
Helal.
Sen var ya.
Ah ne zormuş bitsin demek hala severken seni, dudaklarını öpmemek bir yabancı gibi. Bilirsin ayrılık konusunda iyi değiliz ikimiz de. Bir kıvılcım yeter her zaman koşup geri dönmemize. Değmesin ellerimiz, buluşmasın bu gözler. Yine erir gideriz, unutulur yeminler. Biz hiç beceremedik sevmeyi de, terk etmeyi de. Aşk kokan dudakların karşısında direnmeyi de. Biz hiç beceremedik sevmeyi de, terk etmeyi de. Aşk dolu masalların karşısında direnmeyi de. Ah ne zormuş bitsin demek hala severken seni, dudaklarını öpmemek bir yabancı gibi.
Sen var ya.
Bilirsin ayrılık konusunda iyi değiliz ikimiz de. Bir kıvılcım yeter her zaman koşup geri dönmemize. Değmesin ellerimiz, buluşmasın bu gözler. Yine erir gideriz, unutulur yeminler. Biz hiç beceremedik sevmeyi de, terk etmeyi de. Aşk kokan dudakların Karşısında direnmeyi de biz hiç beceremedik.
Nice oğlum.
Sevmeyi de terk etmeyi de aşk dolu masalların karşısında direnmeyi de.
Lan yakın. Baksana kırmızı Helal.
İşte bir kez daha durup karşında, belki de son defa sunuyorum
Ya bana attı ya. Amına kodum salak.
Var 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 daha var.
sana.
Diğeri de mid.
Bitti mi hikayemiz? Bu ne biçim son böyle? Değmez miydi sevgimiz? Savaşıp direnmeye. Değmesin ellerimiz, buluşmasın bu gözler. Yine erir gideriz, unutulur yeminler.
Helal be Onur.
Biz hiç beceremedik sevmeyi de, terk etmeyi de, kendimize sahip çıkıp dünyayla yüzleşmeyi de. Biz hiç beceremedik sevmeyi de, terk etmeyi de, korktuğumuz o gözlerin karşısında direnmeyi de. Bitmesin hikayemiz.
Çöz.